Bisküvilerimizi robotumuzun içine koyuyoruz. Ve güzel bir küçük olana kadar rondomuzdan geçireceğiz. Bardakta fındığımızda. Fındığımızı dökelim. Evet, robotumuza koyduk. Şimdi düğmeye basıyoruz. Bisküviyle fındığımızı karıştırdık. Bu şekilde kıvam elde ettik. Parça pinçik oldu. Şimdi yarım çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz ve yüz gram tereyağımızı da üzerine dökerek karıştırıyoruz. Kelepçeli kalıbımızı hazırladık yağlı kağıtla. Şimdi hazırlamış olduğum bisküvi fındığı içine yerleştireceğim taban olarak döküyorum. Cheesecake'imizin alt kısmını hazırladık. Güzelce yerleştirdim. Şimdi diğer malzemelere geçebiliriz. beş yüz gram labne peynirimizi çırpma kabımızın içine aldık ve çırpıcımızla labnemizi çırptık. Şimdi iki yüz miligram kremamızı çırpma kabımızın içine aldık. Onu da blenderla çırpacağız, çırpıcımızla. Çırpmış olduğumuz kremayı labnemizin üzerine döküyoruz. Ve bunların üzerine bir buçuk su bardağı şekerimizi döküp şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Kırmış olduğumuz dört yumurtamızı labne ve peynirimizin içine karışmış, karıştırmış olduğumuz kıvamın içine teker teker dökeceğiz. Döküp karıştıracağız. Kalıbımıza sardığım folyoyu yanmaması için, alt taban yanmaması için de şimdi hazırlamış olduğumuz fırını yüz altmış derecede bir saat cheesecake'imizi pişireceğiz. Altına bir dolu su doldurdum bir kabın içine, e, çatlamaması için. Kelepçeyi çıkardım. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi dilimlere ayıracağım. Cheesecake'imizi dilimlere ayırdık. Porsiyonluk kalan bir yarısı. Bu şekilde deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, yorum yazmanızı, kısası, kısacası desteklerinizi bekliyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.